Değerli rektörümüz, belediye başkanımız, ticaret odası başkanımız, değerli protokolümüz, Dede ve Dedeman ailesinin çok kıymetli yatırımcıları, değerli misafirlerimiz, hepiniz bu güzel ana, güzel güne hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Biz dışarıda gelenlere Van'ı anlatıyoruz. Biraz önce belediye başkanımızın, ticaret odası başkanımızın, rektör hocamızın anlattığı gibi. Doğrusu biraz da kendimize anlatıyoruz. Biraz kendimizi uyandırmak için anlatıyoruz. Arkadaşlar neredeyse bütün önemli şeyleri söyledi ama benim burada ifade etmek istediğim bir durum var. Nasıl ki İstanbul, Asya ve Avrupa'nın birleştiği noktaysa, Van da aynı şekilde Orta Doğu ile Orta Asya'nın buluştuğu noktadır. Siz Van'dan çıkıp Ağrı'ya, Iğdır'a gittiğinizde Orta Asya'ya giriyorsunuz. Van'dan çıkıp Şırnak'a girdiğinizde Orta Doğu'ya girmiş oluyorsunuz. Hakikaten hem iklim olarak hem atmosfer olarak çok net bir şekilde hissediyorsunuz. Böyle önemli bir yerin yatırımlarla şekillenmesinde geç kalınmaması gerektiğine inanıyorum. Üstelik küresel ısınmanın bu kadar büyük olduğu bir dönemde 1700 metrede bir deniz var. Ve neredeyse her mevsim turistin, insanın gelip huzur içerisinde kalabileceği bir yerdir. Üstelik biraz önce Ticaret Odası Başkanımızın da söylediği şekilde İran ve Irak çok yakın. Sadece İran ve Irak değil, aynı zamanda Azerbaycan'ın, Gürcistan'ın, Ermenistan'ın ve Suriye'nin de çok yakın olduğunu görüyoruz. Bu kadar önemli bir yer. Üstelik İran'da çok sayıda insan geliyor. İnşallah bu seneki hedefimizi tuttururuz. 1 milyon olur. Bununla beraber ben Irak'ın, Irak Kürdistan'ından çok daha büyük ve çok zengin bir turistin gelebileceğine inanıyorum. Çünkü oradaki mevsim şartları Van'la çok ciddi çeşitlilik göstermektedir. Öyle olunca ki önemli bir yatırımcımız Burada Sayın Yağızer de bulunmakta. Biz orada da kendimiz de yatırımcıyız. Gördüğümüz kadarıyla bir İranlı turist Van'da ne kadar mutlu oluyorsa Irak'tan gelen bir turist 4-5 kat daha mutlu oluyor, daha rahat oluyor. Ayrıca ben arkadaşlarımız da söyledi. Gerçekten Dede ve Dedeman ailelerinin buluşmasını da Van için önemli bir şans olarak görüyorum. Fatih Bey ve kardeşleri karınca kadar onlardan çok daha büyük bir çaba ortaya koydular. Ben bu tesisin nasıl büyük bir çabayla meydana geldiğini çok iyi biliyorum. Yani biz elimizden geleni yaptık. Onların önemli bir şansı da İsmail Bey'in burada belediye başkanı olmasıydı. Gerçekten ben onlar adına İsmail Bey'e de huzurlarınızda çok teşekkür ediyoruz. Biz Van'ı olmazsa olmaz yatırım kenti yapacağız. Başka hiçbir yol yok. Van çok hızlı bir şekilde bir tekstil kenti olacak. Bir sağlık kenti olacak. Bir sanayi kenti olacak ve bir turizm kenti olacak. Ben gerçekten bir tekstilci olarak tekstilin burada en büyük yatırım olmasını istiyorum. Ancak benim gördüğüm şey burada en büyük yatırım turizmde olacak. Bir kere şu Van Gölü'nün etrafı mutlaka ama mutlaka turizm tesisleriyle dolacak. Ben Van'ın 15 yıl, 20 yıl sonraki durumunu o kadar net görüyorum ki burada hiç kimse Van'ın çok önemli bir turizm kenti olmasının önüne geçemeyecek. Çünkü biz geçmek istediğimizde bizden sonraki jenerasyon gelecek, bu işi gerçekleştirecek. Bizim bir kısım tembelliğimizi alsa bile İranlılar ve Iraklılar bunu kabul etmeyecek. Onlar Van'ı hak ettiği yere taşıyacak. Bunu da çok net görüyorum çünkü 100'e yakın ülkeye gitmiş bir kardeşimiz olarak bunu görüyorum. Ve Van eninde sonunda önemli bir özel sektör kenti olacak. Bundan sonra yapılacak yatırımlarla Van çok önemli bir yatırım kenti olacak. Benim gördüğüm kadarıyla insanların da sabırları biraz azalmaya başladı. Bu duygu ve düşünceler içerisinde bu güzel yatırımın Van'ımıza, bölgemize, iki önemli yatırımcı ailemize hayırlı olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.